Gaziantep Doğal Yaşam Parkımız Türkiye'nin en büyük, Avrupa'nın üçüncü, dünyanın da dördüncü büyük bir doğal yaşam merkezi. Yaklaşık olarak 350 türden 8.000 tane canlıyı burada muhafaza ediyoruz ve bunların doğal yaşam alanlarına uygun barınaklarda dizayn ediyoruz. Tabii Türkiye'nin her tarafından olduğu gibi yurt dışından da büyük ziyaretçiler gelmeye başladı. Geçen sene yaklaşık bir 5 milyon kişiyi ağırlamıştık biz bir yıl boyunca. Bu sene 6-6,5 milyon kişiyi hedefliyoruz inşallah. Bayramda da tabii çok büyük bir ilgi var ki siz de görüyorsunuz. Yaklaşık bir 50 bin kişi talep ediyoruz. Çünkü çevre illerden çok fazla açık mı diye bize talepler geldi. İnşallah 3 günlük bayram boyunca bir 50 bin kişiyi Gaziantep Doğal Yaşam Merkezi'nde ağırlayacağız. Özellikle büyük hayvanlardan filler, zürafalar, aslanlar, kaplanlar çok ilgi çekiyor. Tropik kelebek merkezimiz çok ilgi çekiyor. İnşallah yakın zamanda da Uğur Böceği Tropik Bahçesi'ni açacağız. İlk defa buradan söylüyoruz çünkü öyle bir bahçe açıyoruz. Türkiye'de ve ilk olan bir Uğur Böceği Tropik Bahçesi'nde gelen ziyaretçilerimiz Doğal Yaşam Parkımızda gezebilirler. Şu anda bir 12 bin kişi şu anda içeride geziyor. İşte tabii şu anda saat daha 10.30. İnşallah akşama kadar bu ziyaretçilerin 2-3'e katlanacağını tahmin ediyoruz. Çünkü çok fazla bir talep var. İnsanlar burada hem doğal yaşam parkında geziyorlar, hem bir park havası var, hem hayvanların doğal yaşam alanlarını görüyorlar. Televizyonlarda, kitaplarda gördükleri canlıları burada görüyorlar. Aynı zamanda da doğurganlık oranı en fazla olan bir doğal yaşam merkezi. Çünkü hayvanlar burada çok mutlular.
Televizyonda çocukların gördüğü hayvanlarla şu an canlı olarak görmeleri arasındaki fark ne? Ne gibi bir şaşkınlık söz konusu?
Tabii çocuklar çok iyi ilgisini çekiyor. Orada gördüğü burada daha kocamanmış diyor. Çünkü orada gördüğü, televizyonda gördüğü zaman daha kendi gözüne küçük görünüyor. Burada birebir gördüğü zaman da daha kocaman olduğunu, daha mutlu oluyor. Onların gözünden bunları hissediyoruz.
Bayram işte gezmeye geldik işte. Bir hava alalım dedim.
Peki nasıl buluyorsunuz?
Vallahi iyi şükür.
Bize deprem bölgesinden geldik zaten, Kırıkhanlıyız.
Evet.
Yani kısmet oldu, çocuklar için bir değişiklik olsun diye. Yani değişiklik o yüzden geldik.
Yani şu an gördüğünüz hayvanlar karşısında televizyonda görmek ayrı, canlı canlı görmek ayrı.
Tabii ki, tabii ki çocukların da şaşkınlıkları var zaten.
Evet.
Yani bilmiyorum, hayırlısı olsun diyelim.
Nasıl buluyorsunuz peki?
Yani daha yeni geldik, bakmadık ama şimdiden heyecanlı yani.
Evet.
5 yıl oldu gelmeyeli buraya.
Evet.
5 yıl sonra kızımla beraber geldik.
Nasıl buluyorsunuz burayı?
Çok güzel.
Yani bayram dolayısıyla ziyaretçi akını var.
Evet, aynen öyle. Bayram. Gezmek lazım, görmek lazım. Herkes bunun için buralarda. Çok güzel yani, herkesin gelmesini tavsiye ederiz.
Valla biz Kahramanmaraş'tan geldik. Öyle bir çocukları gezdirelim dedik. Bir değişiklik olsun. Şu an depremden sonra bir toparlandık yani. Şu anda iyiyiz. Yani toparlanma sürecindeyiz. Ha, bunlar bir işte hava değişikliği olsun, bir ortam görsün. Yani bu amaçla ziyareti.
İsim soyisim neydi abi?
İsmail Şaptalı.
Hayvanat bahçesine geldin. Nasıl?
Evet. Çok güzel. Hayvanlarla birlikte kaldığımda çok mutlu oluyorum. Güzel bence.
En beğendiğin hayvan hangisi?
Balık.
Başka?
Başka aslan.
Başka?
Başka bir de fil.
Bizim buraya daha önce de gelmişimiz var. Üçüncü gelişimiz bu.
Evet.
Gerçekten güzel, keyif alıyoruz çocuklarla burayı gezmekten. Çocuklar hayvanları çok seviyor. Biz de onlarla zaman geçirmeyi seviyoruz tabii.
Peki Ramazan bayramının yoğunluğu da var ister istemez.
Evet, evet. Biz aslında buralı değiliz. Şehir dışından geliyoruz buraya. Aslında yolumuzun üstü, Ankara'ya yolculuğumuz sırasında. Bu sefer aslında durmak gibi bir niyetimiz yoktu. Arabamız arıza yaptığı için kaldı.
Evet.
Burada kalmak zorunda kaldık. Tabii gerçekten Antep'te ve civar illerde vahim bir olay yaşandı. Tabii ki deprem. Buradan tüm bölge halkına, diğer illerdeki halka da tekrar geçmiş olsun demek istiyorum. Kayıpları için de Allah'tan rahmet, kalanlara da sabır diliyorum. Gerçekten yani zor, hani biz başka şehirlerde duygularımızı kontrol edemedik. Hani haberlerde gördükçe, o enkaz altından çıkarılanları gördükçe gözlerimiz yaşlarla doldu. Buradaki halk için gerçekten durum çok daha zor. Bunu da biliyoruz. Yani diyebileceğim pek fazla bir şey yok. Yani tabii çocuklar hayvanları televizyondan gördüğü zaman, tabii ki biz yetişkinler olarak hani bunu şey yapamıyoruz ama çocuklar hayvanları televizyondan gördüğü zaman onları hani sanki bir çizgi film karakteriymiş gibi algılıyorlar. Gerçekte hani böyle şeyler olduğunu pek farkında değiller.
Ama hayvanat bahçesinde gördükleri zaman hani daha böyle mutlu oluyorlar. Peşlerinden koşmak istiyorlar. Devamlı şaşırıyorlar. Veya televizyonda mesela bir fili gördükleri zaman onun ne kadar büyük olduğunu anlamıyorlar bir zürafayı gördükleri zaman ama burada canlı gördükleri zaman çok daha hani hayvanlarla ilgili daha net bilgi sahibi oluyorlar. Yani benim için güzellik açısından tavus kuşu hani özellikle burada bir tane şey var böyle parlament mavisi bir tavus kuşu var. Ben güzellik açısından onu çok seviyorum. Onun dışında yani çocukların kızım zebraları çok seviyor mesela. Hani oğlum daha çok hayvanlar arasında seçim yapacak şey de değil ama öyle favori hayvanlarımız var.
Barınakların etrafında bulunan güvenlik ve fen uzak durunuz. Hayvanlara gıda maddesi